Herkese merhaba. Küçük Mutfağıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha beraberiz. Sevgili arkadaşlar, hala abone olmadıysanız rica ediyorum lütfen abone olun, bildirimlerinizi açın, yorumlarda bize nereden katıldığınızı, nerelerde yaşadığınızı belirtin ve lütfen paylaşımlarda bulunun. Bugün sizlerle bu videoda özellikle bir gençlik iksiri yaptık. Evet, yanlış duymadınız. Gençlik iksiri. İddia ediyorum. Tekrar tekrar söylüyorum. Devamlı kullandığınız takdirde bir ayın sonrasında daha önceden oluşmuş olan bütün kırışıklıklarınız yavaş yavaş açılacak. Renk uyumu birbirine uyum sağlayacak, kargaşa ortadan kalkacak, sarkmalar toparlayacak kendini. Sevgili arkadaşlar, günde 2 kere sabah uyandığınızda yüzünüzü yıkadıktan hemen sonra lütfen sürün. Akşam yüzünüzü, makyajınızı temizledikten hemen sonra sürün ve yatın. Tanıdık tanımadık bir sürü insan sordu. Sen hangisini kullanıyorsun? Hangisini tavsiye ediyorsun diye. Bu, evet arkadaşlar, bir sürü formülümüz var. Daha yapmadığım, videosunu çekmediğim gerçekten yüzlerce formül var. Evet, hepsi işe yarıyor. Evet, hepsi güzel. Ama dediğim gibi en güzeli bu. Bunu tavsiye ediyorum. Ve işte benim en kıymetli, en değerli kremimi yapmak için gerekli olan malzemelerin hepsi burada. Evet, biraz gözünüze fazla gelebilir ama temin edilemeyecek türde hiçbir şey yok. Rahatlıkla aktarlardan veya güzellik ürünleri satan yerlerden temin edebilirsiniz. İnternetten de ısmarlayabilirsiniz ki zaten eğer evde doğal olarak kremler, tonikler, maskeler yapıyorsanız zaten bu malzemelerin evinizde olması şart. Hadi o zaman neler lazım onlara geçelim. 1 yemek kaşığı aloe vera jeli, 3 yemek kaşığı keten tohumu, 1 yemek kaşığı chia tohumu, 1 yemek kaşığı evde öğüttüğünüz pirinç unu, 4-5 yaprak defne yaprağı, 1 çay kaşığı bal, 1 tatlı kaşığı Hindistan cevizi yağı, 200 mililitrelik su. Şöyle vital kullanacağım. Değişik vitaminlerden oluşan jojoba yağı. E vitamini kullanacağım. Bir sallama yeşil çay ve ıhlamur çayı. Ve tabii ki gül suyu. Malzemelerimiz bu kadar arkadaşlar. Hadi şimdi yapım aşamasına geçelim. Sevgili arkadaşlar, ilk önce Kabımızın içine şöyle küçük parçalara bölerek defne yapraklarımızı alıyoruz. Ne güzel, mis gibi de kokmaya başladı hemen. Defne yaprağının cilt üzerindeki etkilerini biliyorsunuz. Sivilceli ciltlerde özellikle çok işe yarayacağını biliyorum. Ve renk açıcı, temizleyici ve sağlık katan bir yaprak türü, mutlaka tavsiye ediyorum. Evlerinizde muhakkak bulundurun. Evet, hemen üzerine 3 yemek kaşığı daha önceden ölçtüğüm keten tohumunu ekliyorum. 1 yemek kaşığı chia tohumunu da ekledim. Makinede öğüttüğüm şöyle aşağı yukarı 1 yemek kaşığı da pirinç ununu ilave ettim. Şimdi sıra geldi çaylarımıza. Hemen şöyle çaylarımızı alıyorum. Bir ıhlamur sallama olarak böyle ipinden ayırdım ve attım içine. Yeşil çayı da hemen ipinden ayırıp içine atıyorum. Bir su bardağı şöyle içme suyu tercihimizdir. Şebeke suyundan uzak durun böyle karışımları yaparken arkadaşlar. İçme suyu kullanmakta özen gösterin. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok kısık ateşte kendi halinde yavaş yavaş fokur fokur kaynamakta karışımımız. Yaklaşık 10 dakika kadar kaynayacak. Sonrasında biraz soğumasını bekleyeceğiz ve hemen süzeceğiz. Karışımımız 10 dakika kaynadıktan sonra şimdi biraz soğumak üzere bekliyor. Ben o arada hemen diğer karışımlarımızı yapmak istiyorum. Hemen şöyle bir yemek kaşığı dolu dolu arkadaşlar aloe vera jeli koydum kabıma. Onun üzerine şöyle 2 yemek kaşığı gül suyu ilave ettim. Şöyle jojoba yağı 1 çay kaşığı, vitaminlerden oluşan bir serum ekleyeceğim ben arkadaşlar. Ciltler için çok faydalı. Ama bunu kullanmak zorunda değilsiniz. Eklemek zorunda değilsiniz. Bu da yaklaşık şöyle toplamda 1 çay kaşığı kadar. Dediğim gibi bunu koymak zorunda değilsiniz.
Arkasından hemen bir tatlı kaşığı Hindistan cevizi yağı koyacağım. Şöyle dolu dolu. Bir çay kaşığı kadar da bal ilave ediyorum. Şöyle 2 tane E vitamini üzüm çekirdeği yağı takviyeli bir ürün var. Ben bunu kullanıyorum ama siz normal sade E vitamini de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu zengin karışımımızı şöyle hızlı bir şekilde homojen bir hal alana kadar hızla vura vura çırpıyoruz. Çok güzel bir krem haline geliyor şimdiden. Biraz sonra muhteşem bir kolajen, vitamin, mineral yüklü karışımı da içine koyunca <laughs> resmen gençlik iksiri. Gayet koyu bir kıvamda gördüğünüz gibi. Şöyle temiz, kullanıp kullanmadığınız önemli değil arkadaşlar. Önemli olan temiz olması. Şöyle bir ince çorap alıyorum. Üzerine de bir süzgeç oturtuyorum. Ve olduğu gibi boşaltıyorum. Bazı arkadaşlarımız çoraba gerek yoktu demişler. Hemen onlar için bu denemeyi yaptım. Bakın, gayet iri gözenekli bir süzgeçten süzmeye çalışıyorum ama ne yazık ki istediğim sonucu alamıyorum sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok az, birkaç damla bir şey ancak kaldı. Onun için işte biz çoraptan geçiriyoruz. Hem daha rahat oluyor hem de suyunu tamamen alıyoruz. Şöyle alıyoruz ve yavaşça sıkıyoruz. Her bir damlası çok kıymetli, inanın bana. O kadar kıymetli ki biraz sıcak olduğu için zorlanıyorum.
Gördüğünüz gibi kolayca çoraptan süzüp geçiriyoruz. Şu anda bunun içinde bulunan malzemeler birleştiği zaman çok önemli bir kırışık açıcı, gençleştirici, onarıcı, iyileştirici bir iksir haline geldi. Evet sevgili arkadaşlar, ben süzdüm. Yeteri kadar aldım. Şu posası içinse biraz sonra size önerilerim olacak. Tabii ki atmayın. Böyle kıymetli şeyler atılmaz biliyorsunuz. Şöyle bir ölçü olarak bakarsak eğer, evet, yaklaşık 2 yemek kaşığı kremimiz var. Onun için bu kolajenden de dolu dolu 2 kaşık almamız bize kafi gelir. 2 kaşık bize yeterlidir. Ya da şöyle bir yarım kaşık daha alalım. Bu da bizim bonusumuz olsun. Evet. İşte iksirimiz neredeyse hazır. Şimdi bunu hızlı, seri bir şekilde çırpıyoruz. Karışımımız hazır. Şimdi temiz cam ve kapaklı bir kavanoza bunu boşaltmamız gerekiyor. Şöyle. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi muhteşem bir krem elde ettik. Resmen gençlik iksiri. Bunu kapağı kapalı bir vaziyette buzdolabında ya da kış aylarında ise çok serin bir yerde muhafaza etmeliyiz. Bu posa haline gelmiş karışımı nerelerde kullanacağım konusunda lütfen bana fikirlerinizi, önerilerinizi, sizler neler yaparsınız, yapabilirsiniz diye lütfen yorumlarda yazar mısınız? Bunlar benim için çok önemli. Bunlar benim için çok değerli. Şahsen ben duş öncesi bütün vücudumda özellikle çatlak oluşmuş bölgelerde bunu peeling vaziyetinde böyle sürüyorum. Ama lütfen dikkat edin. Bunu sürdükten sonra lavabonun ya da duş kabininin içinde bunu yapmayın. Çünkü Tıkayabilir musluk ya da duş aldığınız yerde lütfen bunu kullanmayın. Kullansanız da dikkatli olun. En önce bir peçeteyle sıyırıp alın ki taneler giderinizi kapatmasın, tıkamasın. Bu da tabii ki bir dipnot olsun. Arkadaşlar bu vaziyette buzdolabında bir hafta 10 gün muhafaza edebilirsiniz. Bunu şöyle göz altlarına kalın bir tabaka halinde yayıp, hiç korkmayın, bir şey olmaz ama tabii ki göz içlerine değmesin. Şöyle kırışık olan bölgelere özellikle şöyle koyun. Bu biraz daha soğuduktan sonra tabii ki şu anda çok sıcak. Onun için sürmesi de biraz zorlaşıyor tabii ki. Çok kaygan vaziyette şu anda ama biraz soğuyunca daha katı bir vaziyete gelecek. Evet, şöyle herhangi bir mendil ya da bir mutfak peçetesi ile kapatıp şu vaziyette bir 10 dakika, 15 dakika bekleyin. Hiçbir şey olmaz, merak etmeyin. O 15 dakika sonrasında şöyle en önce şöyle çıkartıp alın. Soğuk suyla yıkayın. Sonra bir nemlendirici ya da bizim gençlik iksirini sürün. Şimdi bir de bunu uygulamalı yapalım. Gece oldu. Ben de gece kremimi sürmüş olurum. Sevgili arkadaşlar, evet, içeriğindeki malzemeler biraz fazla. Biraz karmaşık gelebilir. Aa, çok falan diyebilirsiniz. Çünkü bazı formüllerimizde 3, 4, 5 malzeme kullanırken bunu da biraz daha fazla kullandım ben. Ama dediğim gibi eğer gerçekten güzel bir şey üretmek istiyorsanız yani tavsiye ediyorum. Şimdi hemen uygulamak istiyorum izin verirseniz. Şöyle hemen, tabii ki öncesinde cildinizi temizleyin arkadaşlar. Ve parmak uçlarınızla ya da rulo sayesinde şöyle bir cilt altını yine heyecanlandırın. Bir harekete geçirtin. Ve sonrasında göz çevresi, göz altı, bütün bölgelerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, tabii ki her zaman söylediğim gibi ilk kullanımda Alerjiniz olup olmadığını lütfen şöyle şuranızda bir sürün, bir 10 dakika 15 dakika bekletin. Eğer kızarıklık, yanma, kabartı, herhangi bir reaksiyon gördüyseniz lütfen kullanmayın. O zaman belli ki içindeki herhangi bir şey alerji yapıyordur. Ve tabii ki eğer baktınız gördünüz herhangi bir reaksiyon yok, yüzünüze rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Neredeyse bütün ciltler için uygundur sevgili arkadaşlar. Çok yağlı, aşırı kuru ya da çok fazla akne olan, sivilcesi çok yoğun olan arkadaşlarıma öneriyorum ki ilk önce bir sivilce tedavisi, akne tedavisi ya da işte bizim hani evde uyguladığımız yöntemlerle aknelerden, sivilcelerden kurtulun. Yağlı cildinizi bir düzene sokun. Ondan sonrasında kullanın ya da doktorunuza sormadan tabii ki kullanmayın. Özellikle kılcal damar sıkıntısı varsa özellikle yüzünüzde lütfen kullanmayın. Evet sevgili arkadaşlar, hem günün hem de videonun sonuna geldik. Umarım bu gençlik iksiri çok hoşunuza gider ve hayatınıza dahil edersiniz. Kendinize güzel davranın. Kendinize güzel bakın. Hele aynada. Kendinize güzel güzel bakın, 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 göz kırpın. Hoşça kalın.